Merhabalar. Bugün sizlere Meowverse evreni olarak bilinen bir merge oyunu, yani Türkçesi biraz garip ama birleştirme olan Catizen'i tanıtacağım. Kendi internet sitesi olan Catizen A I'da belirttikleri üzere hem bir Web üç projesi hem de geniş bir oyun projesi olmayı hedefliyor. Çok geniş bir ekosisteme sahip olan Catizen'in yaklaşık serüveni beş altı aylıktır. Kendi sitesinde de gördüğümüz üzere bütün bilgilere erişebilirsiniz. Mesela yol haritaları veya ekosistemi içinde neler barındırıyor gibi özellikler. Toplam oyuncu dataları mevcut. Buradan kaç kişi oynuyor vesaire gibi verileri inceleyebilirsiniz. Burada da üç boyutlu olarak geçişleri görebiliyorsunuz. Şu anda bu bölüm daha çok yatırımcıları ilgilendiriyor. Mesela siz bir oyun yapımcısısınız ve buraya oyun satmak istiyorsunuz. Bu bölümde form doldurup yolluyorsunuz. Tabii ki süreç nasıl oluyor? Açıkçası bu konu hakkında çok bir fikrim yok. Çünkü ben bu kısımla ilgilenmiyorum. Fakat değişik imkanlar bulundurduğunu göstermek istedim. Ve bunun gibi birçok özelliği içinde barındırıyor. Bizi ilgilendiren kısmı Binance'da çıkan haberler. Binance buraya bir miktar yatırım yaptığını açıkladı. Fakat ne kadar olduğunu belirtmedi. Bu da projenin geniş kitlelere hitap edeceğinin resmiyetidir bizim için. Burada da Catizen için resmi olarak listing date tarihi belirlenmiş. Yani piyasaya çıkış tarihi. İşte bu kısım bizi çok mu çok ilgilendiriyor. yirmi Eylül iki bin yirmi dört Catizen için çıkış tarihidir. Ve bu tarihte şu an için O K X borsasında işlem göreceği yazıyor. Fakat bu son dakika yine değişebilir. Bu durumu Dogs çıkarken de görmüştük. Dogs da ilk önce O K X borsasında çıkacağını duyurdu. Ardından Binance Launch Pool olarak piyasaya çıktı. Neyse, şimdi bu oyun nasıl oynanır biraz da gelin buna bakalım. Basit bir birleştirme oyunu. Bu tarz oyunları telefonlarda, ücretsiz oyunlarda da oynamışsınızdır mutlaka. Basit mantıkta burada üzerinde aynı sayı bulunan kedileri birleştiriyoruz ve daha yüksek seviyede bir kedimiz oluşuyor. Bu kediler de kendilerini sevdirerek gelen kişilerden para kazandırıyor. Yani burası bizim için bir rehabilite merkezi gibi bir şey. Fakat bilmiyorum. Bu benim senaryom. Çünkü böyle bir izlenim aldım. Bizim için önemli olan saniyelik olarak kedilerden kazancımız. Elimizde bulunan W Cat'i ve Xzen kısımlarıdır. Burada balık parası da görüyorsunuz. Fakat bunun değerli olacağını düşünmüyorum. Çünkü tamamen parayı arttırmada kullanılan bir araç sadece. İsterseniz besleme kısmından da parayla kedi satın alabilirsiniz. Fakat ileri seviyelerde bu kısmı hiç önermiyorum. Çünkü parasal olarak buralara çok ulaşamıyorsunuz. Oyunun bu kısmı da biraz saçma olmuş. Ama belki de oyunun zorluğu buradadır. Altta yazan oto kısmından ekranınız açık kaldığı sürece sizin için oyunu otomatik olarak oynayan botu aktifleştirmiş oluyorsunuz.
Elbette ki bunun da bir ücreti var. Bu ücret de on dolar gibi bir fiyat. Ben bunu zamanında verip almıştım. Ama yaklaşık üç bin küsür balık parası da ödeyip bunu alanlar da vardı. Fakat şu anda çok fazla bu sayıyı önermiyorum çünkü on bir günlük bir launch pool süresi kaldı. Ama isterseniz tabii ki de kendi kararınız. Zaten benim bu oyunda en sevmediğim kısım zaman harcama kısmı. Yani oyunu sürekli açık ve üstte tutma olarak ayarlamanız gerekiyor. Yoksa sistem duruyor. Bu kısma deli oluyorum. Çünkü en iyi seviyeye ulaşmak için bilgisayarı ya da telefonu sürekli açık tutmak gerekiyor. Telefonda da başka bir işlem yapmamak lazım. Yani bir zulüm ama katlanabileceğimizi düşündük ve bu seviyelere ara ara açarak gelmiş bulunmaktayım. Benden çok daha iyi seviyelerde olanlar mevcut. Fakat ben bu kadar değer gördüğüm için bu seviyedeyim diyebiliriz. Diğer önemli kısımlar ise daha önce bahsettiğim kazançlar. W Cat'i artık kazanamazsınız. Çünkü o bir süreçti. Zaten ben de kazanamadım. Çünkü belli şartları vardı. Kedinizin en az yüz seviyede olmasını istiyordu. Ve ben sadece ellinci seviyelerdeydim. Gördüğünüz gibi airdroplar için hiçbir zaman geç değildir. Bunu benden örnek gösterebilirim. Buraya Web üç üzerinden bir cüzdan bağlamanız gerekiyor. İnternetten yazarsanız Web üç cüzdan kullanımları çıkacaktır. Günlük check-in yaparak sizden sadece ton ağından işlem ücreti alıyor. Bu da yaklaşık kırk kuruş gibi bir fiyat. Ne kadar check-in yaparsanız sanırım ona göre ekstra bir getiri olacak. X görevlerinden ekstra balık parası kazanabiliyorsunuz. Ayrıca mağazada her gün yapabileceğiniz günlük iddia kısmı bulunuyor. Buradan da X Z E N parası elde edebiliyorsunuz. Fakat zaten listeleme yirmi Eylül olduğu için çok da fazla harcama yapmanızı önermem. Çünkü zaten çok bir şey yapamayabilirsiniz. Sadece kedi seviyenizi tutabildiğiniz kadar yüksek tutun yeterlidir. Çünkü zamanımız daralıyor. Balık puanlarıyla da bu bölümden balık tutup kazancınızı arttırabilirsiniz. Eğer hali hazırda oynayan arkadaşlar varsa onlar için report kısmı mevcut. Bu kısımda neye göre nasıl bir airdrop olabilir bunlardan bahsediyor. Kazancınız güncelleniyor ve mesleğiniz ortaya çıkıyor. Ne kadar harcadığınız, Launchpool'da ne kadar kazandığınız ve X'ten kazancınız, kaç kere blockchain işlemi yaptığınız, çağırdığınız arkadaşlar, tuttuğunuz balıklar hesaplanıp sizin için bir puan ortaya çıkıyor. Ben mesela yüzde doksan sekizlik bir seviyeyle koç kedi olmuşum gibi bir analiz ortaya çıkıyor. Oyun çıktığında belki de bu bölümler bir işimize yarabilir. Ya da nasıl bir şey olacak beraber göreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.